Babil toprakları o dönemde güçlü ve kalabalık bir medeniyete sahipti. Ancak halk inanç yönünden derin bir sapkınlığın içindeydi. Güneşe, aya ve yıldızlara ilahlık yakıştırıyorlar, taş ve tahtadan yonttukları heykellere secde ediyorlardı. Bu putlara adaklar adanıyor, önlerinde kurbanlar kesiliyor, onlardan yardım dileniyordu. Şirk öylesine yaygındı ki her evde bir put bulunur, şehir meydanlarında tanrılar adına festivaller düzenlenirdi. İnsanlar kendilerinden güçsüz varlıklardan medet umacak kadar hakikatten uzaklaşmışlardı. Bu düzeni ayakta tutan, halkı şirk üzere tutmaya çalışan kişi ise dönemin kralı Nemrut'tu. Kendini ilah ilan etmiş, halktan da bu inanca boyun eğmelerini istemişti. İnsanları zenginlik ve korku ile yönetiyordu. İşte böyle bir ortamda Allah Teala bu karanlığa karşı nur olarak bir peygamber gönderdi. Hazreti İbrahim aleyhisselam. O henüz küçük yaşlardayken bile etrafındaki bu bozulmuş düzeni fark etmişti. İnsanların elleriyle yaptıkları heykelleri yüceltişi ona derin bir şaşkınlık veriyordu. Çünkü kalbinde fıtri bir iman taşıyordu. Ne yıldızlara, ne aya, ne de güneşe boyun eğdi. Akıl ve vicdan sahibi bir insanın kendi yaptığı nesnelere tapmasının ne kadar çelişkili olduğunu sezmişti. Zamanla büyüyüp olgunlaştığında sadece içten bir karşı duruşla yetinmedi. Kavmine içinde bulundukları dalaleti açıkça anlatmaya başladı. Putların hiçbir işe yaramadığını, ne konuştuklarını ne de yardım edebildiklerini söyleyerek halkı uyardı. İnsanların sessizce kabul ettiği bu şirk düzenini yüksek sesle reddetti. Hazreti İbrahim aleyhisselam Allah'ın birliğini savunmaya başladığında toplumda büyük bir tepkiyle karşılaştı. İnsanlar onun sözlerini saygısızlık olarak gördü. Atalarından gelen bu dini eleştirmesini kabul etmediler. Fakat o geri adım atmadı. Rabbine güveniyor, hak yolda yalnız kalmayı göze alıyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam kalbinde Allah'a imanla dolu olarak kavmine karşı hakikati duyurmaya başladı. Artık sessiz kalmıyor, batılın karşısına geçiyordu. Kavmi, atalarından devraldıkları sahte inançları sorgulamadan kabul ediyor, kendi elleriyle yaptıkları putlara secde ediyordu. Bu durumu gören Hazreti İbrahim aleyhisselam onları akıl ve hikmetle uyarmaya başladı. Onlara şöyle dedi: Siz neye tapıyorsunuz? Uydurulmuş putlara mı? Allah'ı bırakıp da mı onlara tapıyorsunuz? Kavmine yönelttiği bu sorularla onları düşünmeye davet etti. İbrahim aleyhisselamın amacı sadece eleştirmek değil, insanları tefekküre sevk etmekti.
Sizin taptıklarınız ne konuşur, ne duyar, ne de fayda verir. Size ne kazandırıyorlar?" diye sordu. O dönemde her sokağın köşesinde putlar vardı. Evlerin duvarlarında, dükkanların kapılarında, meydanlarda sergilenen bu heykellere insanlar umut bağlıyor, dilekler tutuyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam kavminin bu halini gördükçe içi yanıyor, onları uyarıyordu. Kur'an'da bu durum şu şekilde anlatılır. İbrahim babasına ve kavmine dedi ki, ben sizin taptığınız şeylerden uzağım. Ancak beni yaratan Allah'a ibadet ederim. Çünkü O beni doğru yola iletir. Hazreti İbrahim'in bu sözleri kısa sürede yayıldı. İnsanlar arasında genç bir adam tanrılarımıza dil uzatıyor diye konuşulmaya başlandı. Putperest düzeni kuranlar ve sürdürenler ise rahatsız oldu. Özellikle ileri gelenler bu sözlerin halkı etkilemesinden korktu. Çünkü Hazreti İbrahim sadece inançla değil, aynı zamanda akıl ve mantıkla konuşuyordu. Halktan bazıları da onun haklı olabileceğini düşünmeye başlamıştı. Ancak çoğunluk atalarından öğrendikleri geleneği terk etmeye yanaşmıyordu. Çünkü onların gözünde eski olan doğruydu. İbrahim aleyhisselam ise şöyle diyordu: Siz ve atalarınız açık bir sapıklık içindesiniz. Bu söz büyük bir cesaretin ifadesiydi. Tek başına tüm kavmine karşı siz yanılıyorsunuz demek kolay değildi. Ama o Allah'a dayanıyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam kavmini putperestlikten sakındırmakla kalmadı. Davetine en yakınından, yani babasından başladı. Çünkü doğru tebliğ en yakından başlar. Babası Azer, putlara tapanların önde gelenlerindendi. Kimilerine göre put yontuculuğu da yapıyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam babasını şirkten sakındırırken hem saygılı hem de merhametli bir dil kullandı. Ona şöyle dedi: Babacığım, işitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir fayda sağlamayan şeylere neden tapıyorsun? Devamla şöyle dedi: Babacığım, şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman'a isyan etti. O, babasının şirk üzere ölmesinden korkuyordu. Ona sadece bir gerçeği göstermek istiyordu. Putlar ne ilah olabilir ne de yardımcı. Tek ilah gökleri ve yeri yaratan Allah'tır. Ancak bu uyarılar karşılıksız kaldı. Babası inkarda ısrar etti. Oğlunun davetine kulak vermediği gibi onunla arasına mesafe koydu. Ve şöyle dedi: Ey İbrahim, sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer bundan vazgeçmezsen seni taşa tutarım. Uzun bir süre benden uzak dur.
Bu sözler hem bir reddediş hem de bir tehditti. Hazreti İbrahim aleyhisselam bu tepkiye karşı öfkeyle değil, vakar içinde şöyle karşılık verdi: Selam olsun sana, Rabbimden senin için mağfiret dileyeceğim. Hazreti İbrahim aleyhisselam babasının bu sert cevabına rağmen yine de dua edeceğini söyledi. Ancak Kur'an'ın başka bir yerinde Allah Teala ona şirk üzere ölenler için istiğfar edilmemesini bildirmiştir. Hazreti İbrahim aleyhisselam kavmine sözle tebliğ etmiş, delillerle hakikati anlatmıştı. Ama onlar kör bir inatla putlara bağlı kalmıştı. Atalarının izinden sapmamaya yemin etmişlerdi. Ne kadar açık hakikat ortaya konsa da gözlerini ve kalplerini kapatmışlardı. Bir bayram günü gelmişti. Şehir halkı putların yanına çeşitli yiyecekler bırakmış, dualar ederek şehir dışına çıkmıştı. İbrahim aleyhisselam bu fırsatı beklemişti. Herkes bayram eğlencesindeyken o tek başına putların bulunduğu büyük mabede girdi. Sessizce etrafına baktı. Her köşede süslenmiş, özenle dizilmiş taş heykeller duruyordu. Önlerinde taze meyveler, etler ve ekmekler vardı. Hazreti İbrahim alaycı bir edayla onlara seslendi. Yemeyecek misiniz? Neden konuşmuyorsunuz? Cevap yoktu. Çünkü onlar yalnızca birer taştı. Sonra eline bir balta aldı ve büyük put hariç tüm putları parçaladı. Kırıklarını yerlere saçtı. En büyük putun boynuna ise baltayı astı. Böylece bu olayın arkasındaki düşünceyi de anlatmak istemişti. Halk dönünce ilk olarak bu manzara ile karşılaştı. Herkes şaşkındı. Öfke, korku ve telaş bir aradaydı. Kim yaptı bunu? Hemen hatırladılar. Kavme sürekli putların acizliğini anlatan o genç vardı. İsmi dillerdeydi. İbrahim yaptı. Onu yakaladılar ve huzura getirdiler. Ona bağırarak sordular. Ey İbrahim, sen mi yaptın bunu ilahlarımıza? Hazreti İbrahim aleyhisselam ise büyük bir akılla şöyle karşılık verdi. Hayır, belki şu büyükleri yapmıştır. Konuşabiliyorsa ona sorun. Bir anda herkes sustu. Söz bitmişti. Çünkü bu cevap onları utandırmıştı. Yaptıkları putların konuşmadığını, savunamadığını, kendilerini bile koruyamadığını yeniden fark etmişlerdi. Ama gururları gerçeği kabul etmelerine engeldi. Kral Nemrut onun cezalandırılmasını istedi. Bu sıradan bir ceza olmayacaktı. Caydırıcı, ibret verici, unutulmaz bir ceza planladılar. Onu ateşte yakmak. Şehirde büyük bir ateş yakılmasına karar verildi. Günler boyunca odun toplandı.
Yanan ateş öyle büyüktü ki yanına yaklaşmak mümkün değildi. Normal yollarla içine atmak da mümkün değildi. Bunun için özel bir mancınık kuruldu. Hazreti İbrahim aleyhisselam elleri bağlanmış halde bu mancınığa konuldu. O an yalnız gibi görünüyordu. Ama kalbi Rabbine tam bir teslimiyet içindeydi. Ne bağırdı ne de yardım istedi. Onun tek dayanağı Allah'tı. Kalbi sükunetle doluydu. Melekler yardıma gelmek istediklerinde bile o sadece şöyle demişti: Rabbim bana yeter. Tam o sırada Allah Teala ateşe emrini verdi. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol. Bu ayet Allah'ın kudretinin açık bir göstergesiydi. Ne Hazreti İbrahim'in vücudu yandı, ne saçına zarar geldi. Ateşten sağ çıkan Hazreti İbrahim aleyhisselamın bu mucizevi kurtuluşu Babil halkı arasında hızla yayıldı. Ancak bu olay halkın imanını artırmadı. Tam aksine yöneticilerin huzurunu kaçırdı. Özellikle Babil'in kibirli kralı Nemrut bu durumdan büyük rahatsızlık duydu. Çünkü halk artık onun değil, ateşten çıkıp dimdik ayakta duran Hazreti İbrahim'i konuşuyordu. Nemrut sadece bir kral değil, aynı zamanda kendini ilah olarak ilan etmiş bir zalimdi. Halkın korkusunu ve cehaletini kullanarak büyüklük taslamış, yıllarca bu batıl iddiayla hüküm sürmüştü. Hazreti İbrahim aleyhisselam ise onun bu sahte ilahlığını açıkça reddediyordu. Sonunda Nemrut, Hazreti İbrahim aleyhisselamı huzuruna çağırdı. Amaç onu susturmak, belki de kendi büyüklüğünü ispat etmeye çalışmaktı. Aralarında tarihi bir tartışma yaşandı. Kur'an bu olayı şöyle bildirir. Allah kendisine mülk verdi diye şımarıp Rabbi hakkında İbrahim ile tartışanı görmedin mi? İbrahim, benim Rabbim diriltir ve öldürür dedi. O, ben de diriltir ve öldürürüm dedi. Nemrut bu sözleriyle hükümlüleri affetmeyi ya da öldürmeyi kastetmişti. Gerçekte hayatı verenin de alanın da yalnızca Allah olduğunu anlamıyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam ise ona ikinci bir delille cevap verdi. Allah güneşi doğudan getirir, hadi sen de onu batıdan getir, dedi. Böylece inkarcı şaşkına döndü. Bu cevap karşısında Nemrut sustu. Çünkü ortada inkar edilemez bir hakikat vardı. Güneşin doğudan doğması onun değil, yalnızca Allah'ın emriyleydi. Bu olay Nemrut'un büyüklük taslayan maskesini düşürdü. Ama o yine de haktan yana olmadı. Çünkü hakikati kabul etmek cesaret isterdi. Nemrut ise kibriyle kararmış bir kalbin sahibiydi.
Bu olaydan sonra Hazreti İbrahim aleyhisselam kavmi içinde daha da yalnızlaştı. Ama kalbi rahattı. Çünkü ne Nemrud'un orduları ne de halkın öfkesi onu davasından döndürememişti. Tüm bu gayretlerine rağmen kavmi küfürde ısrar etti. Ne halk değişti ne de yöneticiler yumuşadı. Aksine İbrahim aleyhisselama karşı düşmanlık daha da arttı. O artık bu topraklarda kalamayacağını anladı. Çünkü bir toplumda hakka kulaklar kapanmışsa, orada davetçi için yapılacak tek şey Allah için hicret etmektir. Hazreti İbrahim aleyhisselam Rabbine tevekkül ederek yola çıktı. İlk olarak o zamanlar zulmün yaygın olmadığı, daha sakin bir yer olan Harran taraflarına yöneldi. Yanında iman eden bir grup insan vardı. Bunlar arasında yeğeni Lut aleyhisselam da bulunuyordu. Daha sonra yolları Kenan diyarına ve oradan da Mısır taraflarına kadar uzanacaktı. Hicret onun için bir kaçış değil, Allah'a bir yönelişti. Putlara teslim olmuş bir toplumdan uzaklaşarak daha uygun bir ortamda tevhidi yaymak istiyordu. Hazreti İbrahim aleyhisselam hicret etmiş, ardında Nemrud'un hüküm sürdüğü sapkın bir toplumu bırakmıştı. Ancak bu gidiş Nemrud'un hakimiyetini kurtaramadı. Allah Teala onun zulmünü cezasız bırakmadı. Nemrut uzun süre halkı üzerinde ilahlık tasladı. Güneşi batıdan doğuramamış, Hazreti İbrahim aleyhisselam karşısında susmuştu. Ama kibri o kadar büyüktü ki mağlubiyetini kabul etmedi. Allah'ın gösterdiği apaçık delillere rağmen Hakk'a teslim olmadı. Derken Allah Teala onu azapla imtihan etti. Fakat bu büyük bir orduyla veya büyük bir felaketle gelmedi. Onun sonunu getiren şey bir sinek oldu. Allah'ın küçücük bir mahluku koca bir krallığı yere sermişti. Tefsirlerde nakledildiğine göre Allah Nemrud'un sarayına bir sinek ordusu gönderdi. O kadar yoğundular ki ne ordular korunabildi ne de saraylar. Sineklerden biri Nemrud'un burnundan girip beynine kadar ulaştı. Nemrut büyük bir acı çekmeye başladı. Günlerce kıvrandı. Başına vurulmadıkça ağrısı dinmiyor, bu yüzden yanındakilere başıma vurun diye emrediyordu. O ihtişamlı taht, o büyüklük taslayan dil artık zavallı bir adamın acı çığlıklarına dönmüştü. Kimse onu kurtaramadı. En sonunda halkın ibretle izlediği bir şekilde can verdi. Ne orduları onu koruyabildi ne de halkının bağlılığı. Onu yıkan şey bir sineğin taşıdığı ilahi emirdi. Hazreti İbrahim hicretiyle birlikte yeni bir hayata başlamıştı.
Artık tevhid mücadelesini yeni topraklarda sürdürecekti. Kenan diyarında bir süre kaldı. Burada eşi Sare validemiz ile birlikte Allah'a ibadetle meşguldü. Ancak bölgede yaşanan kıtlık sebebiyle Mısır'a doğru yola çıktı. Bu topraklar dönemin güçlü krallıklarından birine aitti. Mısır'ın başında adaletsiz bir melik bulunuyordu. Kadınlara düşkün, zalim bir kişiydi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Mısır'a girerken Sare validemizin güzelliğini fark eden görevliler onu Melik'e bildirdiler. Melik, Sare validemizi huzuruna çağırttı. Ancak Hazreti İbrahim Aleyhisselam karısını Allah'a emanet etmişti. Sare validemiz de dua ve teslimiyet içindeydi. Rivayetlere göre Melik Sare'ye el uzatmak istediğinde eli kurudu. Korkuya kapıldı, affetmesi için yalvardı. Sare validemiz dua etti, Allah onun elini eski haline getirdi. Melik tekrar denedi, eli yine kurudu. Üçüncü seferde artık korktu ve onun sıradan biri olmadığını anladı. Sonunda şöyle dedi: Sen şeytan değil, salih bir kadınsın. Beni helake sürüklemeden ülkemden çıkın. Bu olaydan sonra Melik bir de Hacer isimli cariyesini Sare validemize hediye etti. Hacer, temiz fıtratlı, iffetli ve Allah'a karşı saygılı bir hanımdı. Böylece Hazreti İbrahim aleyhisselam ve Sare validemiz Hacer'le birlikte Mısır'dan ayrıldılar. Kenan diyarına tekrar döndüklerinde Hazreti İbrahim aleyhisselamın yüreğinde yıllardır bir dua vardı. Bir evlat. Allah'a olan duası içten ve sabırlıydı. Uzun zaman boyunca Allah'tan hayırlı bir nesil istemişti. Sare validemizin çocuğu olmuyordu. Bu sebeple Sare validemiz Hacer validemizi Hazreti İbrahim'e eş olarak verdi. Hazreti İbrahim aleyhisselam uzun bir bekleyişin ardından Allah'ın izniyle Hazreti Hacer'den bir oğul sahibi olmuştu. Bu mübarek çocuk Hazreti İsmail aleyhisselam idi. Henüz bebekti. Ama onun gelişi sadece bir ailenin değil, bir ümmetin doğuşuna işaret ediyordu. Bir gün Allah Teala Hazreti İbrahim aleyhisselama açık bir emir verdi. Bu emir kolay değildi. Hazreti Hacer'i ve oğlu Hazreti İsmail'i insansız, susuz, ıssız bir vadiye, bugünkü Mekke topraklarına götürmesini istedi. Orada onları bırakacaktı. Ne ağaç vardı, ne su, ne de bir yerleşim. Hazreti İbrahim, Hazreti Hacer ve minik yavrusunu aldı. Günlerce yürüdü. Nihayet Mekke vadisine ulaştı. Belirtilen geldiklerinde torbada biraz hurma, bir kırba da su bıraktı. Sonra geriye dönmek üzere sessizce yürümeye başladı. İbrahim aleyhisselam bir tepeye çıkıp Kabe'nin bulunduğu yöne döndü ve dua etti.
Ey Rabbimiz! Ben soyumdan bir kısmını senin beyti haramının yanında ekinsiz bir vadiye yerleştirdim. Ey Rabbimiz! Onlar namazı dosdoğru kılsınlar. Artık insanların kalplerini onlara meylettir. Zamanla hurmalar tükendi, su bitti. Hazreti Hacer bebeği için su aramaya başladı. Safa ve Merve tepeleri arasında yedi kez gidip geldi. Her seferinde umutla koştu, dua etti, çırpındı. Sonunda Allah, Hacer validemizin bu samimi gayretini cevapsız bırakmadı. Hazreti İsmail'in ayaklarının altından zemzem suyu fışkırdı. Bu su, o vadide yeni bir hayatın başlamasına vesile oldu. Derken oradan geçen Cürhümiler vadiye yerleşti. Mekke yavaş yavaş canlanmaya başladı. Bu vadi artık Allah'ın izniyle bereket yurdu haline geliyordu. Yıllar geçmişti. Hazreti İsmail büyümüş, Mekke vadisinde güçlü ve güzel ahlaklı bir delikanlı olmuştu. Babası Hazreti İbrahim aleyhisselam ise zaman zaman onları ziyaret ediyor, oğlunu ve Hacer validemizi görüp Rabbine şükrediyordu. Bir gece Hazreti İbrahim aleyhisselam rüyasında oğlunu kurban etmesi istenmişti. Peygamberlerin rüyası vahiy olduğundan bu sıradan bir düş değil, doğrudan Allah'ın emriydi. Bu, Hazreti İbrahim'in ömrü boyunca aldığı en çetin sınavdı. Yıllar boyunca evlat hasreti çekmiş, Allah ona Hazreti İsmail'i nasip etmişti. Şimdi ise onu Allah için feda etmesi isteniyordu. Hiç tereddüt etmedi. Çünkü o Rabbine tam teslimiyetle bağlıydı. Oğlunun rızasını da almadan böyle bir işe kalkışmak istemedi. Hazreti İsmail'e durumu anlattı. Ey oğlum, ben seni rüyamda kurban ederken gördüm. Buna ne dersin? Hazreti İsmail aleyhisselam ise henüz bir genç olmasına rağmen şu cevabı verdi. Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun. Bu cevap sadece bir evlat itaatini değil, Allah'a olan yüksek bir teslimiyetin ifadesiydi. Birlikte kurban yerine yürüdüler. İbrahim aleyhisselamın kalbi doluydu ama tereddütsüzdü. Hazreti İsmail aleyhisselam boynunu uzattı. Babası gözlerini bağladı. Çünkü evladını keserken acıya dayanamayacağını biliyordu. Bıçağı aldı ve Rabbine olan teslimiyetle harekete geçti. Ancak Allah Teala ikisinin de sadakatini görmüş ve kabul etmişti. Ey İbrahim, rüyayı doğruladın. Biz muhsinleri böyle mükafatlandırırız. Bıçağın kesmesine izin verilmedi. O anda gökten bir koç indirildi. Hazreti İbrahim aleyhisselam Allah'ın emriyle Hazreti İsmail yerine o koçu kurban etti.
Bu olay, İslam tarihinde tevhid yolunda gösterilen en büyük fedakarlıklardan biri olarak kaldı. Kurban ibadetinin temeli de işte bu teslimiyetle atıldı. Müminler her yıl bu büyük imtihanı hatırlamak ve yaşatmak için kurban keser. Hazreti İbrahim aleyhisselam zaman zaman Mekke'ye gidiyor, Hacer validemiz ve oğlu Hazreti İsmail'i ziyaret ediyor, sonra Kenan diyarındaki evine dönüyordu. O sırada Sare validemiz artık yaşlanmış, uzun yıllar evlat hasreti çekmişti. Hazreti İbrahim aleyhisselam ise her şeyin sahibinin Allah olduğunu biliyor, ümidi hiç kesmeden dua etmeye devam ediyordu. Bir gün hiç beklemedikleri bir anda Hazreti İbrahim aleyhisselamın evine misafirler geldi. Bu misafirler aslında meleklerdi. İnsana benzer şekilde gelmişlerdi. Ev sahibine saygı göstererek selam verdiler. Hazreti İbrahim de onları hemen içeri aldı, ikramda bulundu. Ancak önlerine koyduğu yemeğe ellerini uzatmadıklarını fark etti. Bu durumdan şüphelendi, kalbine bir korku düştü. Melekler onu sakinleştirdi. Korkma, biz Lut kavmine gönderildik. Bu sözlerle melek olduklarını açıkladılar. Sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a büyük bir müjde verdiler. Sana bilge bir oğul olan İshak'ı müjdeliyoruz. Bu olay, Allah'ın kullarına karşı olan rahmetini ve kudretini gösteren büyük bir delildir. Çünkü her şeyin sahibi olan O'dur. İstediğinde dilediğini verir, imkansız gibi görüneni mümkün kılar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam böylece iki farklı eşinden iki büyük peygamber evladına sahip olmuş oldu. Hazreti İsmail ve Hazreti İshak. İkisinin de soyundan nebiler gelecekti. Hazreti İsmail'in soyundan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti İshak'ın soyundan ise Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf ve daha birçok peygamber zuhur edecekti. Hazreti İbrahim aleyhisselamın evine gelen melekler, Hazreti İshak'ın doğum müjdesini verdikten sonra asıl vazifelerini açıklamışlardı. Lut kavmini helak etmek. Bu kavim, yeryüzünde görülmemiş bir sapkınlığı açıkça işleyen, hayasızlıkta ileri gitmiş bir topluluktu. Hazreti Lut aleyhisselam onları defalarca uyarmış, ancak onlar isyanlarını artırmışlardı. Allah'a karşı geldikleri gibi Lut peygambere de düşmanlık etmişlerdi. Hazreti İbrahim aleyhisselam misafirlerinin bu görevi duyurmasıyla içten bir üzüntü duydu. Kavmin kalimliklerine rağmen bu azabın ağırlığı bir peygamber kalbine ağır geldi. Şöyle dedi: Ey Rabbim, orada Lut da var. Melekler ise onu teskin ederek şöyle dediler: Biz orada bulunanları daha iyi biliriz. Lut'u ve ailesini muhakkak kurtaracağız. Ancak karısı geride kalanlardan olacak. Hazreti İbrahim aleyhisselam bu cevabı alınca sükunet buldu. Artık Allah'ın hükmü belliydi. Zalim bir topluma gereken uyarı yapılmış, sabır gösterilmiş ve tövbe için yollar açılmıştı. Ancak kavim Allah'a isyan etmeyi seçmişti. Kısa bir süre sonra melekler Lut aleyhisselamın bulunduğu bölgeye vardılar. Olayın devamı Kur'an'da detaylıca anlatılır. İbrahim aleyhisselam bir gün Mekke'ye doğru yola çıktı. Vadiye yaklaştığında kalbi heyecanla doldu. Çünkü orada yıllar önce bıraktığı oğlu ve hanımı yaşıyordu. Nihayet vadinin kıyısına geldiğinde Hazreti İsmail'i su kenarında yay oklarını düzeltirken buldu. Baba ve oğul yıllar sonra hasretle kucaklaştı. Gözleri doldu ama sözleri Allah'a şükürle doluydu. Bu buluşma sadece bir kavuşma değil, büyük bir vazifenin de başlangıcıydı. Çünkü Allah Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a yeni bir emir vermişti. Kabe'nin temellerini oğluyla birlikte atması. Bu sıradan bir bina olmayacaktı. Allah'ın evi, tevhidin merkezi, ümmetlerin yönünü çevireceği kutsal bir yapı inşa edilecekti. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu görevi işittiğinde Rabbine dua etti. Çünkü bu işin ağırlığını biliyordu. Kabe'nin temelleri ilk olarak Hazreti Adem Aleyhisselam tarafından atılmıştı. Ancak zamanla yeri unutulmuş, izleri silinmişti. Şimdi Allah Teala Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'i bu izleri ortaya çıkarmak ve Beytullah'ı yeniden ayağa kaldırmakla görevlendiriyordu. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bu noktada ellerini kaldırıp şöyle dua etti. Rabbimiz, bize bu işi emrettin, kolaylaştır, bunu kabul buyur. Şüphesiz sen her şeyi işiten ve bilensin. İkisi de hazırdı. Kalpleri tevekkül doluydu. Yüzyıllar boyunca milyonlarca müminin yönünü çevireceği Kabe, bu teslimiyetin üzerine yükselecekti. Hazreti İsmail babasına taş taşıyor, Hazreti İbrahim ise onları yerleştiriyordu. Her bir taşı Allah için koyuyor, her hareketlerini dua ile süslüyorlardı. İkisi de bu amelin yalnız Allah rızası için yapıldığının farkındaydı. Bu sebeple sürekli dua ediyor, kibirden ve gösterişten uzak duruyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki Allah için yapılan işin kabulü sadece dış şekle değil, kalbin samimiyetine bağlıydı. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail aleyhisselamın elleriyle atılan o kutlu temellerin yükselmesiyle başlayan bu büyük yolculuk, bir davetin, bir ümmetin ve bir kıblenin başlangıcı olacaktı.
Ve şimdi o mübarek yapının yükselişine ve arkasından gelecek büyük olaylara geçmeden burada kısa bir soluklanıyoruz. Eğer bu kıymetli anlatımı faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.